Karısını vuracaktı, evladını öldürdü. Karı koca tartışması küçük kız hayattan kopardı. Tartıştığı eşine pompalı tüfekle ateş eden adam bu sırada araya giren beş yaşında kızını vurdu. Ağır yaralanan talihsiz çocuk hastanede can verdi. Sen alçak adam, eline alıyorsun silahı, karını vurmak istiyorsun ya. Bir insan insanı vurur mu? Kadınlar niye bu kadar aciz duruma? Bir kadın kocasını kadın ve erkek olarak eşit görmez, biat etmeye devam ederse, baskılanmaya devam ederse bu defa insanlar tepe tepe onları kullanıyor. Kadın ve erkek eşitliği olmuyor. Böyle olunca da erkek kadının yapmadığı bir şeyde yapmıyor diye tartışıyor ve kadını vuruyor. Ya kardeşim, kahreden olay Konya'nın Kulu ilçesinde müstakil bir evde yaşanmış. Bir süredir aralarında şiddetli geçimsizlik bulunan üç çocuklu Saadet Ö ile Mehmet Ö otuz bir yaşında dün öğlen yine tartışmışlar. Olayın büyümesi üzerine eşinin kendisini dövmesinden korkan Saadet Ö yakındaki baba evine gitmek için bahçeye yönelmiş. Öfkeli adam bu sırada evdeki pompalı tüfekle kapıya çıkmış. Sen ava mı gittin karını vuruyorsun ya? Alçak adam. Karısını öldürenler, kadın cinayeti işleyenler, tahammülü adam öldürenler ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet hapiste kalmalı. Hapiste yatarken de bizim vergimizle değil, çalışacak, taş ocaklarında en ağır işlerde onun karşılığında elde ettiği parayla yaşayacak. Kimsenin vergisiyle de yaşamayacak. Hem suç işle cezaevine gir, hem de bizim vergimizle sana bakalım böyle bir ömür boyu, öyle mi? Bence bununla ilgili ceza infaz kanununda bir kurallar gelmesi lazım. Cezalı olan insanlar çalıştırılacak kardeşim. Adam öldürenler devam çalıştırılacak. En ağır işte. Tüfeği eşine doğrultan Mehmet Ö tetiğe bastığı sırada beş yaşındaki kızı Hiranur annesine doğru atıldı. Silahtan çıkan saçmalarla yaralanan anne ile kızı kanlar için hastaneye kaldırdı. Korkutacakmış, silahı havaya atacakmış. Sen gel de bunu külahımıza anlat. Yani gel de bunu külahımıza anlat. Evet, en ağır şekilde cezalandırılması lazım.